Hepinize merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi yepyeni bir Minecraft Hardcore'a başlıyoruz arkadaşlar. Videonun ilk başlangıcında birazcık ses kayması olabilir, özür dilerim. Arkadaşlar bugün Minecraft Hardcore'a başlıyoruz. Bu bir seri haline gelecek. Umarım beğenirsiniz. Envantere de bakalım mı? Envanterde hiçbir şey yok. Videoyu action'dan çekiyorum. O yüzden şu bölgede bir action yazısı olabilir. Zaten Minecraft'ta o bölgede hiçbir şey yok. O yüzden sıkıntı da yok. Neyse. Şimdi şöyle bu odunu da kıralım da kötü bir yerde başladım ya. Neyse. Kır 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 kır. Bu arada video dışında ağacın üstünde doğduğum için aşağı atladım. Ve canım çok azaldı. Canım dolana kadar da bekledim ama yiyecek olmadığı için olmadı. O yüzden şimdi bu adamı bunu öldüreceğim. Elimle öldüreceğim lan seni. Hatta meşe odunuyla vuracağım sana. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Lan nereye gitti? Ha. Öl. Aa, aşağı atladı. Hobaley. Şimdi burada kömür de varmış. Şöyle şunları dönüştürelim. 40 tane güzel. Crafting table'ımızı yapalım. Buraya koyalım. Şöyle gümbürtüye gitsin. Gümbürtüye gitsin. Şöyle o birazcık taş kıralım. Kır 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 kır. Bir de sağ üstte bir şey var. Onu hala çözemedim. Kaç dakika olduğunu gösteriyor. 1 dakika 48 saniye olmuş. Ayrıca C'de olan boyutunu gösteriyor. Bir de 29 yazıyor. FPS'im mi acaba? Onu bilmiyorum ama. Büyük ihtimal kırmızı ile yazan benim FPS'im oluyor. Kaç FPS'im var mesela? 26, 19. Nereye geldim ben? Ha, ben buraya gelmek istememiştim. Dur. CTRL C'ye bassam olur mu? Şunu kıralım. CTRL C değil bu arada. CTRL'ye. Basınca gidiyor ya. Kral. Kral. Ha, kral. Kapan. Kapan. Tamam. Kapan. Tamam. Biraz daha taş kıralım. İnşallah bu da Bandicam gibi satın almadıkça 10 dakikadan fazla video çekilmeyecek bir program değildir. Yoksa bu sefer gerçekten kafa atacağım yani.
Bakalım böyle kazalım. Demir bulabilir miyiz? Bulamadık. Neyse dur şuraya da kazalım. Ne biçim lag girdi lan öyle. <clears throat> Bir de şu bölgede de sesimi gösteriyor burada. Orada da sesimi gösteriyor. O yüzden birazcık bağırmam gerekiyor. Çünkü zaten algılamıyor. Şöyle kömürlerimizi de toparlayalım. 2 tane mi? Şöyle biraz daha çubuk taştan eşyalarımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar bugün, daha doğrusu bu video bugün gelmeyecek. Bu video 23 Mayıs'ta gelecek. Bir de galiba 24 Mayıs'ta da bir tane Minecraft tek blok yayınlayacağım. Tabi becerebilirsem. Ya becerebilirsem değil de işte hani yapabilirsem, üşenmezsem. Bunu buraya koyalım. Kömürü buraya alalım. Deriyi buraya alalım. Hatta kendimize meşale yapalım. Aşağıdaki mağaraya inelim. Evet, aşağıdaki mağaraya inmek önemli. Şuradan yemeklerimizi toparlayalım da. Hatta yiyelim mi? Yiyelim mi? Biraz daha acıkalım sonra yeriz. Tamam. Güzel. Kır. Hiçbir şeyimizi bırakmayalım abi. Bunların hepsi bize ileride lazım olur. Zaten hardcore olduğu için de ayrı bir korku var üstümde. Ölürsem GG oluyoruz çünkü. Böyle bir sıkıntımız daha var yani. Burada bir şey var mı? Yok lan, burası bomboşmuş. Şöyle biraz taş kıralım abi. Yukarı çıkalım. Şunları yani. Boşuna meşale harcamayalım. Bunu da buraya koy. Şimdi yukarı çıkmam lazım benim ama taş da harcamak istemiyorum. Bir de şu mağaraya bakalım. Belki demir buluruz. Demir önemli abi. Demir bulmamız şart. Bir yerden demir bulmamız şart. Demirsiz çünkü hiçbir şey olmuyor. Ha, buldum. Güzel. Demir bulduk. Aslında ben bu videoyu Bandicam'dan çekim yapmıştım ama Bandicam benim sesimi vermeyince ben de Action'a geçtim. İnşallah Action 50 değil. 10 dakikada kapanan değildir. 10 dakikada video kapanıyor ya. Ben de öğrenmiş olacağım yani. Keşke video dışında deneseydim ama denemedim. Değişik. İnşallah değildir. OBS öyle değil mesela ama OBS ücretsiz. Action ücretli ama bilmiyorum ki ya. OBS'i de kullanınca şey oluyor. Bilgisayarda oyunda kasmıyorsa OBS'den çekince kasıyor. Öyle bir sıkıntısı oluyor OBS'in de. O yüzden istemiyorum. OBS kullanmak kanser yani. Belki ileride kullanırım ama şu an gerek yok. Gel gel, ağzına bir tane vurayım ya. Güm. Tamam abi, öldürdük bunu.
Buradan bir tane biftek yememiz lazım artık, yoksa sıkıntı. Geliyor, gel. Gel. Şunları var ya, spawner şey zannettim ha. Ölürsem her şey biter, ölürsem her şey biter, ölürsem her şey biter. Gerizekalı yanlış yere attı oku. Hayır, hayır. Kaçtım, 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 kaçtım. Bilgisayar çok fazla ses çıkarıyor, kusura bakmayın. İnşallah kapanmaz. 7. dakikadayız. Şunu şuraya al. Kaç. Kaç. Bu mağaraya girmek kötü bir fikirdi. Oğlum orası nasıl bir yer ya böyle? Dünyanın en kötü yeri ya. Bu ne ya? Üstte mi yapayım evimi ya? Allah Allah. Oğlum oyun çok değişik şu anda. Ne oluyor lan? Ne tarafa doğru gideceğimi de şaşırdım. Of, canım çok yandı. Dur, dur, dur. Kaçıralım şunları da. Abi susar mısın? Videoyu durdurma yok mu acaba? Koyunlarımızı öldürelim, koyunları öldürelim. Günleri lazım. İnşallah durdurma yoksa da ben stoplarım, sonra bandikattan birleştiririm. Sıkıntı yok. Evet, bandikat kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Bandikamı kullanmıyorum ama bandikat kullanıyorum. Allah'a şükür olsun, sustu. Birazdan gene ses çıkarırsa sana kafa atarım bak. Bu ne, kil mi bu? Bunları toparlayalım. İlerideki evim için çok güzel olabilir bunlar. Bu ne lan? Orada bir şey var. Oha, orada çok güzel bir şey var lan. Yok, onu biliyorum da ben adını unuttum şu an. Sus lan, sus sus. Sus. Vallahi videoya benden çok sesi gidiyor ya. Yok, gitmiyormuş. Allah'ım esirgesin. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın lan bana. Yaklaşmayın bana. Yaklaşma. Git orada bak, orada. Burayı koruyorlar. Buraya giremeyiz. Zaten canımız yok. Bir canımız var. 7 tane kalbimiz var. Yapma oğlum, yapma lan. Kendisini çok fazla zorlamıyor ama neden olduğu hakkında bir fikrim yok. Oyunda bilgisayarda sadece Minecraft ve Action açık. Başka bir şey yok yani. Madenci yorgunluğu vermiş bize ya. Şuna bak, hiçbir şey kıramıyorum. Allah sizi ne etsin. Abi gece oluyor yalnız, hemen şey yapalım.
Gece oldu hatta. Gece oluyor diye bir şey yok. Ama madenci yorgunluğu var ya. Şuraya minik bir ev yapmalıyım. Odunum da yok ki ya. Aşağı ineceğim maden için. Odunum yok elimde yeteri kadar. Şundan olsun. İçeriye meşale koy. Şunu neyle pişireceğiz? Kömürle pişir abi. Kömürümüz var. Kömürümüz bol. Tamam. Uf. Yorgunum. 20 tane de kil çalmışız. Bunları böyle kil bloğu değil de bunları pişirince tuğla oluyor. Tuğla işimize yarayacak ileride. Yani en azından yarar herhalde. Bu arada 10 dakikadan fazla video çekebiliyormuşuz. Bunu öğrenmiş oldum. Evet, hala videodayım. Çok güzel. 10 dakikayı geçti hatta video. Oğlum bu harika ya. Güzel oldu. Şimdi kazmamı yapacağım ama hiçbir işe yaramayacak. Çünkü madenci yorgunluğum var. Yoksa madene inecektim yani. Kıramıyorum. Şuna bak. Bunu şuraya koyalım. Ne kadar var abi madenci yorgunluğunun bitmesine? 3 dakikası kalmış. Ha, demirlerimizi piştikten sonra şunları pişiririz. Bu dakikada biter herhalde ya. Şuradan kazacağım. Oğlum bedrock oldu lan bunlar. Kürekle kıralım. Bedrock gibi bir şey şu an bu. Kıramıyorum. Şuna bak. Aa, kırdım mı? Ama bedrock'ta da öyle ki bir yerden sonra çok fazla vurduğun zaman bir çizik oluyor herhalde. Öyle hatırlıyorum. Sus. Sus. Ses çok gidiyor. Gelmiyor büyük ihtimal. Ses size. Çünkü şuraya baktığım zaman şu an gelmiyor, görmüyorsunuzdur. Belki mouse'umu görmüyorsunuzdur ya da görüyorsunuzdur. 29'un yanındaki yeşil bir şey var bak, ben konuşunca artıyor. Orası ses yaptığı zaman şey yapmıyor. Olmuyor yani. Bak dinletiyorum. Büyük ihtimal duyamayacaksınız. Susuyorum şimdi. Duyuyorsunuz. Yani duyamıyorsunuz. Benim sesim geliyor sadece. Ama burada bu beni rahatsız ediyor. Neyse. Tamam. Madenci yorgunluğumuzun bitmesine 1 dakika 48 saniye kalmış. Çürük eti pişirebiliyor muyduk?
Pişirebiliyor muyum lan çürük eti? Pişiremiyoruz. Bari killeri pişirelim. Killer ileride işimize yarayacak. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunları böyle. Tamam. Demirimiz burada kalsın. Hatta demirlerden bir tane balta, bir tane de kılıç yaparım. Hatta kürek yapabiliyorum da kürek yapmayacağım. Makas yapalım mı? Makas yaptığımız zaman bir tane artıyor. Hadi makas yapalım. Makas yapalım. Makas lazım olur. 1 dakika 12 saniyemiz kaldı. Hadi. Biraz maden yapalım bu videoda, sonra da videoyu bitiririz. Zaten 12 dakika oldu yani. Daha ne olacak da? Hadi 4 tane verdi. Bakın arkadaşlar, bunu böyle yaptığınız zaman bir tane tuğla ediyor. Bir tane tuğla. 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 19, 19 ne lan? 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 16, 15, 4, neyse. Alalım. Böyle bir tuğla yapalım. Ne yapıyorum lan? Ha, tuğla. İki tane tuğlamız var. Tuğla da tuğla ama geçmiş madenci oldu. Güzel sonunda be. Bakın dışarısı karanlık. Dışarısı karanlık. Hadi gidelim buradan. Birazcık aşağılara doğru derin bir kazış sergileyelim. Bu arada da bana birazcık kömür ver. Kim meşale yapayım? Meşale yapınca ne olacak? Meşale yapınca aşağıda önümü görebileceğim. Evet. Şuraya koyalım. Ortalama bir hardcore videosu aslında 15 dakika, 11 dakika falan olur. Galiba yani. Bazen 20 dakika da olur. Bazen 25 de olabilir. Bazen 30 da olabilir yani. Bu insanların bileceği iş. Belki bu videoyu şimdi de yükleyebilirim mesela. Saat kaç? Aa, demir buldum. Demir işimize yarayacak ya. Demir lazım çünkü demir. Elmas bunu set olmamız için elmas lazım. Daha doğrusu demir. İlk başta demir lazım. Ben hiç şeyden şey yapmadım ha, deriden. Hiç zırh yapmadım. Niye bilmiyorum.
İleride şey yaparız. Ev yaparız. Askılık yaparız. Askılığa şey takarız. Deri zırh falan takarız. Saat kaç? Bir dakika. 21.55. Bu video 2 saatte yüklenir mi? Bilmiyorum. Neyse. Biraz daha demir bulalım. Sonra. Aa ne lan? Baltayla kırmaya çalıştım ya. Diğer videoda büyük bir ev yapıp güzel bir ev yaparız. Tabi yapabilirsem. Diğer videoda hatta eşya ararız. Ondan sonraki videoda ev yaparız. Aa, biraz daha demir. Bu son demirlerimiz olsun, çıkalım. Videoyu da kapatayım hatta. Uzun olmaya başladı. 15 dakika. Kaç tane demirimiz var lan? Bayağı bir demirimiz oldu herhalde ya. Kas yapmamız mantıklıydı aslında. 23 tane demirimiz olmuş. Biraz daha kassaymıştık set yapabilecekmiştik. Bununla kürek yaparız. Bir tane kılıç yaparız. Bir de göğüslük falan çıkarsa göğüslük yaparım. Bir de bir tane de demir blok yapacağım. Onu da zenginliğimizin göstergesi olarak ilerideki evin şeyine koymak istiyorum. Üstüne. Yani şurayı kapatalım. Niye kapattım ben de bilmiyorum. Güzel, güzel bir lootumuz var. Şöyle hiç envanter düzeni yapmayacağım. Diğer videoda envanter düzeni yaparım. Şimdi şuradan kılıcımızı yapalım. Kılıç yaptım. Onları atacağım bu arada da şu an değil. Onlara sonra atarım. Bunu da yapalım. Güzel. Küreğimiz de oldu. Neyimiz kaldı? 21 tane var. Şimdi bu 21 taneyi alırız. Bir tanesini şey yaparız. Şimdi bunlar pişsin geleceğim diyeceğim de. Allah. Onu almamız lazım. Kapat. Kapat kapat. Bana mesaj gelip gidiyor. Bildirim gelmiş. Bu arada F5 F5. Evet, şu an böyle gözüküyorum. Bir blok, iki blok yanım var, böyle geziyorum sürekli böyle. Böyle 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 böyle. Şu an klavyeden manyak bir ses duymuş olabilirsiniz. Bilerek yaptım, acaba videoya klavye sesi gidiyor mu diye de. Bir tık yaptığım zaman gitmiyor. Yani biraz gidiyor. O da zaten çok önemli değil. 17 dakika oldu lan. Neyse. Ben bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.